Her şey bir çocuğun "keşke daha güçlü olsaydım" demesiyle başladı. Soylu bir aileden gelmesine rağmen büyü yeteneği zayıftı. Akademide sürekli dışlandı, zorbalığa uğradı. Ailesi bile onu hor gördü. Yalnızlık içinde yavaş yavaş hayattan koptu. Ve bir gün her şeyden vazgeçti, kendi canına kıydı. Son sözleri sadece bir fısıltıydı. "Keşke daha güçlü olsaydım." Aynı anda ışığın bile ulaşamadığı bir boşlukta, kendi varlığından bile pişman olacak kadar yalnız bırakılmış bir adam. Bu sözleri duydu, gözlerini açtı ve bir ışık parladı. Bu adam dört bin yıldır tutsak olan Lucas Strauman'dı. İnsanlığın zirvesine ulaşmış, dokuz yıldızlı kadim bir büyücü. Tanrılara karşı isyan eden ilk ölümlü. Yarı tanrıların zulmüne karşı çıktığı için sonsuzluğa hapsedilmişti. Ama şimdi Frey'in çığlığı onu özgür bıraktı. Lucas, Frey'in bedeninde dünyaya geri döndü. Onun tüm anılarına sahipti artık. Ve yemin etti. Hem Frey'in acılarının hem de kendi dört bin yıllık esaretinin intikamını alacak. İncelemesini istediğiniz başka bir manga varsa yorumlara yazmayı unutmayın.